Bir şeyin kötü olması ama bunun hani bir süredir birçok kez yapılıyor olması, onun normalleşmesi ve de artık insanların bunu normal algılayıp hani normal görmesi onu kötülükten çıkarıyor mu? Hukuksaldan ziyade algısı yönünden. Bu şekilde sorayım.
Evet, yani duyarsızlaşıyoruz her geçen gün, değil mi? Maruz kaldıkça ve artık hani çok da kötü değil, hani zaten oluyor böyle şeyler dediğimiz bir gri alana mı sürükleniyor gibi.
Artık kötü değil. Evet.
Evet, o gayet mümkün bu toplumda, evet.
Aynen öyle.
Hocam ben şeyi de sormak istiyorum, hani bu konudaki düşüncelerinizi. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Şu anda çok fazla böyle işte bu kötü dediğimiz işte ceza yaptırımları da olan hatta hukuksal düzeyde haberlere çok fazla maruz kalıyoruz şu an son dönemlerde. Hem evrensel nitelikte hem de ülkemiz bazında. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bunlara maruz kaldıkça artık bunlara karşı duyarsızlaşıyoruz ve tamam her ne kadar tepki göstersek de bunlara artık bunu normal kabul ediyoruz. Yani olabilir gibi geliyor. Zaten her zaman olan şeylermiş gibi geliyor. Ve kötülük kavramı da insanların yaptığı mesela bugün işte otel sahiplerini suçlamaktan birazcık daha geri duruyoruz. Daha ahlaki ve etik şeyleri kendi aramızda konuşuyoruz. Orada kayak yapan insanlar gibi. Diğerlerini zaten insanlar işlerini düzgün yapmıyor. Bu kötülük zaten var diye bunu normalleştirmiş olabilir miyiz?
Yani mümkün. Biraz bunu oportunist olduğumuz için yapmıyoruz ama yani tabii farkında olmadan oportunist olabiliriz. Hani şu şey var ya hikaye, bakalım yani iyi hatırlayabilecek miyim? Adamın teki parkta, karanlık bir parkta gece oturuyor işte bir bankta. Karşıda da birisi var. Karşıdaki bankın altında işte o da oturuyor. Sonra kalkıyor ve geri dönüyor. Geri dönüyor, fark ediyor ve bu sefer oturmadığı bir yerde bir sokak lambasının altında bir şeyler arar gibi görüyor. 2 saat arıyor, arıyor, arıyor. Sonra merakına böyle yeniliyor. Gerçekten adamın yanına gidiyor. Pardon diyor, siz biraz önce şuradaki karanlıktaki bankta oturuyordunuz karşımda. Döndünüz, merak ettim, bu hani sokak lambasının altında bir şey arıyorsunuz. Hani bir şey düşürdüyseniz siz burada hiç oturmadınız. Ya biliyorum yani orada oturmadım ama burada aydınlık ya, burası daha kolayıma geliyor diyor. Yani bazen de gerçekten bunu yapıyor olabiliriz. Yani belki kayak yapanlara saldırmak ya da onları hedef almak kolayımıza geliyor olabilir. Yani tartışmayı o zemine çekmek. Kimi zaman bunu bilinçli yaparız, kimi zaman bilinçsiz. Bilinçli yaparsak niçin yaparız? Belki güç ilişkilerinden korkarız. Yani bir yaptırıma uğramaktan korkarız. Yani örneğin siyasi olarak bir şey belirtsek, yani kapımızın çalınıp çalınmayacağından endişe ederiz. Bazen de hiç bunları düşünmeksizin bilinçaltı yaparız. Yani kolay hedefe gideriz ki bu türümüzün bildiği bir şey. Kolay hedefe yönelmek.
Aşina olduğumuz bir şey.
Günümüzde sosyal medya veya platformların üzerinde gördüğümüz bir kategoride yoğunluk var. Bu da aslında suç, cinayet diyebileceğimiz kötü davranışları gösteren içerikler. Peki insanlar neden kötü davranışları izlemek istiyorlar? Neden cinayet görmek istiyorlar? Neden suç görmek istiyorlar?
Anladım. Neden daha masum programlar daha az reyting alıyor gibi yani.
Kesinlikle.
Yani birkaç açıklama sunulabilir buna. Bir tanesi belki işte evrimsel maziyi esas alarak onun değerine odaklanır. Kötü bir şey yani örneğin cinayet gibi, yani bir hayat, yaşam hakkının elinden alınması gibi kritik şeyler herhalde enformasyon değeri bizim türümüz için, diğer türler için de en yüksek enformasyon değerine sahip şeyler. Yani bir cinayet işlendiğini gördüğümüzde ya da kurgusal düzeyde işte bir belgesel, bir film, aslında belki ilk özdeşimi kurbanla yapıp nasıl ölmeyebiliriz'i düşünmek. Yani enformasyon değeri daha yüksek olduğu için hayatta kalmaya yönelik bu içeriklere daha fazla kapılıyor olabiliriz. Dolayısıyla bunun belki de hani evrimsel bir temeli var. İkinci tarafından bakarsak hani şu dürtü meselesi bizim disiplinimizde herkes bir şekilde açıkladı. Jung işte gölge taraf dedi, değil mi? Freud id dedi. Yani dürtüsel tarafımız içinde libidinal enerjinin de olduğu, kabul edilemez, yani toplum tarafından kabul edilemez görülen işte öldürme isteği, kontrolsüz cinsellik, her türlü dürtüsel davranışın olduğu bir yanımız var. Barışık olmadığımız bir yanımız var. Ve biz bunu medeniyette kontrol etmeyi öğrendik. Aslında o hep var ama biz kontrol mekanizmalarıyla, değil mi, onların ortaya çıkmasını engelliyoruz. Yani tırnak içinde iyi insan oluyoruz. İçimizdeki o kötülük arzusunu tırnak içinde sürekli kontrol ediyoruz. Hep içeride o varsa, o arzular doyurulamıyorsa bir an arzunun tam doyurulmamış ama doyurulmuş gibi yaptıran, yani içimizdeki arzuyu deşarj etmeye yarayan içeriklere dolayısıyla yönelebiliriz. Ki bu gölge tarafımız, içimizdeki o dark side'ımız, değil mi? Reddedemeyeceğimiz bir şey. Bazı örneğin inme vakalarında, tümör vakalarında özellikle karar mekanizmalarındaysa, onları etkileyecek yolaklardaysa ya da dürtülerin daha kontrolsüz çıktığını, sokakta birdenbire işte karşı cinse ya da hem cinsine fark etmez cinsel saldırganlıkta bulunduğunu görebiliyoruz. Yani geçmişte böyle vakalar da var, doğrudan kayıtlara geçmiş. Kendi öz kızına örneğin sarkıntılık yapmaya başlıyor ikinci eşinden. Sonra işte dava ediliyor. Bunu bir podcast'te dinlemiştim ama umarım doğru hatırlıyorumdur. Dava ediliyor. Sonra işte bir takım rehabilitasyon servislerine gidiyor. Oradaki hemşirelere sarkıntılık etmeye başlıyor.
Tekrar mahkemeler, tekrar tekrar tekrar. En sonunda bir hani top büyüklüğünde bir tümör olduğu beyninde anlaşılıyor. Ve bu da tam işte o kontrol mekanizmalarının işlevini kontrol eden yerde bu tümörler. Alan var, limbik sistemin olduğu bölgeler daha kontrolsüz davranışlar gerçekleştirebiliyorlar. Yani içinizde default olarak hep o dark side var zaten. Yani bizim duygusal merkezlerimiz öyle. Biz medeniyeti neokorteksle muhtemelen kodladık. Yani Freud'un süperego dediği şey konumlanış olarak işte o kontrol bölgeleri. Evrimsel olarak nispeten daha yeni, daha o gri maddenin, daha kıvrımlı, beynin o kıvrımlı bölgeleri. Dolayısıyla bunları etkileyen bir şey çıkınca o da çıkıyor. Bilmiyorum tam yanıtlayabildim mi, koptum mu? Yanıtlayabildim mi Ahmet?
Bence çok güzel bir açıklama oldu. Benim sorumun hedefinin daha da derinlerine gitti. Yine biraz daha yüzeysel bir cevap vermek gerekirse.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ana akım medyada ve de YouTube'da bu kadar kötünün göz önünde olması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Bu kötü <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yani çünkü hakikaten hani yaygınlaştırabilir mi? Evet, yaygınlaştırabilir. Yani herhangi bir şey bulaşabilir mi insandan insana? Bulaşabilir. Yani tıpkı hastalıklar gibi, virüsler gibi davranış alışkanlıkları da bulaşabilir. Dolayısıyla bu kadar içeriklerin öne çıkarılması ki TikTok'la ilgili geçmişte böyle değil mi şey olmuştu, bir tartışma olmuştu. Özellikle kötü içeriklerin öne çıkarıldığı gibi bir algoritmaya sahip olduğu ve bunun toplumsal bir tezahürü olacak elbette. Yani sürekli buna maruz kaldığınızda özellikle kimlik edinimi döneminde olan ergenler, değil mi? Yanlış şeylere temayül gösterebilirler. Yanlış şeylere kalkışabilirler. Yani bizim yanlış dediğim hani toplum tarafından kabul edilemeyecek şeylere yönelebilirler. Bu tarafıyla cevaplamış olayım. Yoksa hani
Yok yok, gayet yeterli. O zaman biz kötüyü izleye izleye kötü olabiliriz günün sonunda.
olabiliriz. Olabiliriz. Yani herhangi bir şeyi taklit edebildiğimiz gibi kötülüğü de taklit edebiliriz. Bunu kötülük olduğunu bilerek taklit etmeyiz. Herhangi bir şeyi taklit edermiş gibi kötü oluruz. Yani mesela şeyden de bunun örneğini verebiliriz. Cezaevine, şimdi biz cezaevleri niye yarattık? Davranış tekrar etmesin, bir de toplumsal adalet karşılığı falan değil mi? Bir doyuma olsun diye yarattık. Ama istatistiklerin bir kısmı bizim gibi regülasyonu az, az gelişmiş ülkelerde ya da gelişmekte olan ülkelerde hapisten çıktıktan sonra suça bulaşma oranlarının özellikle belli alanlarda daha yüksek olduğunu gösteriyor. Cinayette bu değil. Yani cinayette tam tersi. Cinayet işleyen birisinin tekrar işleme olasılığı çok düşük. Bütün dünyada çok düşük. Ama örneğin hırsızlık, kapkaççılık, işte banka soygunu vesaire gibi şeylerden girmişse içerideki network ve sürekli konuşulan konular, yani burada da işte sanki sürekli konuşulan o neydi? Koğuş ortamını sosyal medya olarak düşünün. Koğuşta sürekli konuşuluyorsa ya da o sosyal medya kanalında sürekli konuşuluyorsa bir aşina hale geliyoruz. Yani biraz önce o normalleşir mi konusu vardı ya, ulusa uyarlayalım bunu. İkincisi, örnek alabiliyoruz. Özellikle de 25 yaşın altındaysak bu arada. 25 yaşı niye vurguluyorum? Şu hani kontrol eden, karar verici, planlayıcı, o süperegonun kimi işlevlerini üstlenen korteks bölümü, beynin bölümü, prefrontal korteks son araştırmalara gösteriyor ki yaklaşık 25 yaşında tamamlanıyor. Yani tam bir prefrontal kortekse sahip oluşumuz, hani buna 23 olabilir kimisinde, kimisinde 26 olabilir ama o yaşlarda tamamlanıyor. Ondan önce o yüzden ergenlerde risk alan davranışlar daha fazla, kural dışı davranışlar daha fazla, tehlikeyi öngörememek bir yetişkine kıyasla daha fazla.
Peki ben şeyi sormak istiyorum hocam. O tekrardan böyle toparlayıcı olması adına.
Hı.
O zaman iyilik ve kötülük dediğimiz kavramlar tamamen hani nesle, yaşadığı döneme, onun bulunduğu sosyal çevreye, topluluğa, belki de bulunduğu aileye ve arkadaş grubuna göre şekillenen ve değişen bir şey diyebilir miyiz? Yani daha çok bu tarzda ele alınması gereken bir şey.
Yani bütünüyle böyle postmodernist hani bir şey de çıkmasın oradan. Hani herkese göre de bir iyilik, herkese göre bir kötülük var demek de bence biraz zorlama olur. Diyorum ya, evrensel olarak uzlaşabileceğimiz bazı temel değerler var. İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bakarsanız da değil mi, uzlaştığımız kimi değerleri bulursunuz orada. Evet, geri kalan gri alanlar var mı ve onlar dini tercihlere göre, kültürel koşullara göre değişebilir ama evrensel uzlaştığımız hususlar yok demek, bütünüyle göreceleştirmek bence gerçeği yansıtmıyor.
Evet.
Ben bir soru soracağım ya Ayça.
İstemem.
Hangisinde daha kötüyüm? Aslında sen tercih etmiyorsun. Ben hangisini yaparsam bir kişiyi öldürdüğümde mi daha kötü bir insanım, 10 kişiyi öldürdüğümde mi daha kötü bir insanım senin gözünde?
Ya benim gözümde açıkçası ikisini yaptığınızda da sanki aynı kötülükte olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü
Peki bir kişiyi öldürdüğümde mi daha kötüyüm, 1 milyon kişiyi öldürdüğümde mi daha kötüyüm?
burada cevabım biraz değişebilir.
Değil mi? Değişti.
Evet, değişti. 1 milyon çok yüksek bir rakam olduğu için daha fazla bir etki.
Kötülükte pazarlık teorisi. <laughs> İlk defa güldüm ya. <laughs> O kadar ciddi konu ki.
Hocam.
<laughs> 1 milyon kişi olduğunda o zaman ben daha kötü birisi oldum değil mi? Ya peki.
Çok rahatsız edici oldu bu, evet.
Değil mi? Çok rahatsız edici oldu. Yani biz mesela hep konuştuk işte Bolu yangını, başka felaketler, şunlar bunlar. Farkındaysan hani nispeten etki alanı sınırlı kötülerden bahsettik. Nispeten etki alanı sınırlı kötülüklerden bahsettik. Ve muhtemelen sokağa çıksak yine aynı yaklaşık biz de bizim bahsettiğimiz şeylerden bahsedecekler. Kötülük desek şu an temel çağrışımlar herhalde oralardan gelecek. Mesela bir atom bombasıyla koskoca bir şehirdeki insanların sivil falan ayırt etmeksizin yok edilmesi mesela aklına gelmeyecek. Milyonlarca sivilin öldüğü mesela durumlar aklına gelmeyecek. Ya da örneğin işte bir ülkeye bir tarım ilacını getirip sonra sakat doğumlar, değil mi?
Hı hı.
Düşükler, nesilden nesile sürecek işte kanser vakaları, oluşturmuş şeyler yani aklına gelmeyecek. Yani o şirketlerin bir ülkeye girip böyle yaptıkları aklına gelmeyecek. Ama yani neden <clears throat> sınırlı etki alanlarına sahip kötülükleri hep konuşuyor buluyoruz kendimizi? Yani büyük kimya şirketleri, dünyanın mesela şu an ürünlerine acayip güvendiğimiz şirketler var, devasa şirketler. Bunların tarihte yol açtığı devasa felaketler var. Öyle felaketler ki bunlar kriz yönetimi derslerinde falan textbooklarda yer alır. Yani şirketler krizi niye yönetemedi, ne yapmalıydı gibi. Bence bu konu yarım kaldı. Üzerine daha söylenebilecek çok şey var. Tartışmalı çok konu da var. Hani belki fikrimizi değiştirecek çok şey de var. Üzerine tekrar bir program çekebiliriz ama şöyle bir şeyle bitireyim. Belki de hani şimdiye kadar söylediklerime çelişecek bir şey. Şeytanın belki de en büyük hilesi aslında var olmadığını inandırmasıdır bizleri.